Evet sevgili izleyicilerim, İHH Adana Şubesi'nin geleneksel kahvaltısına katıldık. Muhteşem bir kahvaltı. Çok güzel davetliler var. Tüm Adana burada aşağı yukarı. Evet. Evet, başkanımız Mahmut Eraslan Bey. Evet, vakıflar arasında en çok faaliyetli olan İHH. Ha, diğer vakıflarımız da çok az değil. Onlar da çalışıyorlar ama İHH bir farklı tabii ki. İHH'nın kapsam alanı da çok geniş. İşte Adana Şubesi efendim.
İnsan Hak ve Hürriyetleri İHH gerçekten de haklı bir üne kavuşmuş durumda. Ve bizler de Adana'da İHH Adana ekibi olarak elimizden geldiğince, az önce de söylediğim gibi, başta yetim kardeşlerimiz olmak üzere birçok farklı organizasyonlarla ki işte Ramazan ayını ve Ramazan bayramını geride bıraktık. Yine önümüzde inşallah Kurban Bayramımız var. Kurban Bayramı'nda da dünyanın birçok bölgesinde kurban bağışlarınızı ihtiyaç sahibi kardeşlerimize aktaracağız. İşte bütün bunlarla ilgili bilgileri vermek ve bir selamlama konuşması yapmak üzere İHH Adana Başkanımız Sayın Mahmut Eraslan'ı buraya davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Hayırlı sabahlar, selamünaleyküm. Sabah şerifleriniz hayır olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ayaklarınıza sağlık. Allah razı olsun. Benden önce Hüsam kardeşim çıktı. Hep birlikte ruhumuzu dinlendirdi herhalde Kur'an-ı Kerim'de. En güzel taraf oydu. Ruhumuza hitap etti. Allah razı olsun. Gazze'den bir esintiydi bizim için. Tabii böyle ortamlarda çok uzun tutup sıkmamak lazım. Onun bilincindeyiz. Bir iki yaptığımız programlarla ilgili hatırlatma yapıp bırakmak isterim. İnşallah bu programdan sonra sırada hepimizin kalbimizi, yüreğimizi koyduğumuz bir organizasyon var. Tahmin edeceğiniz üzere yetimlerle ilgili bir programımız olacak inşallah. Evet, yetim birimimiz tarihi de verdi. 20 Haziran'da Mustafalar Köyü. Burada yetim kardeşlerimize bu sefer uçurtma şenliği değil de karne şenliği adı altında bir organizasyon yapacağız. Şimdiden oraya davet ediyoruz. Neden davet ediyoruz? Peygamber Aleyhisselam diyor ki bir yetimi himaye eden, gözeten, ona sahip çıkan kişi cennette mesafemiz iki parmak mesafesidir. Ve yine cennete girmenin yolundan bir tanesi bu. Ve bir yetimin başını okşadığınızda saçlarının tanesi kadar sevap alırsınız diyor. Onun için biz bu çocukların eteğine tutunacağız. İnşallah bize şefaatçi olacak. Yine aramızda kutsal emanetlerimiz var. Bir sonraki programımız, onu da hatırlatıp dediğim gibi Semazen kardeşlerimiz var. İsmet Bal yönetiminde çok harika bir program hazırlanmış. İnşallah çocuklarımızı da buraya alacağız. Semazenleri izleyeceğiz inşallah. Çağlayan gruba teşekkür ediyoruz bu arada. Değerli dostlar, şunu da hatırlatmak istiyorum. Önümüzdeki günlerde biliyorsunuz Kurban Bayramı. Biz bu yıl 48 ülkede kurban organizasyonu yapacağız. Çok detaya girmeden sadece şunu söylüyorum. Cüzi bir bağışla dünyanın bir ucundaki bir yetime, bir Afrikalı kardeşimize, bir Filistinli kardeşimize dokunacağız. Aslında bizim derdimiz onlara et yedirmek, karınlarını doyurmakta değil aslında. Bizim derdimiz, bizim hedefimiz, bizim niyetimiz, bizim amacımız onların kalplerine dokunmak. Onların dualarına nail olmak. Dolayısıyla buradaki kardeşlerimizden hani bir aile ortamı olduğu için söylüyorum. Kurban desteklerinizi de inşallah bekliyoruz. Tekrar bir sonraki programda görüşmek ümidiyle diyorum. Tekrar ayaklarınıza sağlık. Allah razı olsun. Allah izninizi versin. Emeklerinize sağlık. Şimdi inşallah ben mikrofonu herhalde İsmet Oğul'a bırakacağım, değil mi? Tamam, Kurtuluş zaten tanınıyor. O herkesten meşhur İsmet. İnşallah Semazen kardeşlerimizin güzel gösterileriyle programımız devam edecek. Tekrar ayağınıza sağlık.
Çıkabilirseniz aşağıda yeri var.
Tamam o zaman ben bizimkilere bakayım. Kaşı nereye gitmiş? Yok, annesini bekliyorum. Annesinin yanına gitsin ondan sonra. Tamam bal çocuklar istersen. Oğlum oradan.
Sen kendine biraz su böreği. Bir şeye sor, mutfağa bir sor.